Mümin suresinde alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İçinde dinlenesiniz diye geceyi, göz açıcı bir aydınlık olarak da gündüzü sizin için yaratan Allah'tır. Gerçekten Allah insanlara karşı bir lütuf sahibidir. Fakat insanların çoğu şükretmezler. İşte Rabbiniz her şeyin yaratıcısı olan O Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O halde haktan nasıl çevrilirsiniz? İşte Allah'ın ayetlerini inkar edenler böyle çevriliyorlar. Allah odur ki sizin için yeri bir karargah, göğü de bir bina yapmıştır. Size şekil vermiş, sonra şekillerinizi güzelleştirmiştir. Hoş nimetlerden size rızık vermiştir. İşte Rabbiniz o Allah'tır. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Daimi bir hayat sahibi ancak O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Onun için dini halis kılarak O'na, hep O'na yalvarın. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. De ki, bana Rabbimden apaçık deliller geldiği zaman, ben o sizin Allah'ı bırakıp taptıklarınıza ibadet etmekten kesinlikle men edildim ve bana alemlerin Rabbine teslim olmam emredildi. Sadakallahu lazim.